Hocam merhabalar. Cinsel yaşamla alakalı e, siz yıllardır Türkiye'de insanlara, profesyonellere eğitimler veriyorsunuz ve cinselliği anlatıyorsunuz. Bu kanalda da cinselliği çok yönüyle anlatıyoruz ama isterseniz şöyle genel toparlayıcı olması açısından cinselliğin hayatımıza bedenen, zihnen, ruhen, sosyal açıdan faydalarını bir konuşalım mı bu videoda?
Tabii ki, çünkü hayat cinsellikle başlıyor. Varlık sebebimiz cinsellik. Varlığımızı hissetmenin en keyifli yolu cinsellik ve varlığımızı sağlıklı kılmanın da en güzel ve en şifalı yolu cinsellik. O nedenle sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam olan çiftler daha uzun yaşarlar. Daha az hasta olurlar. Daha az psikolojik ve psikiyatrik problem yaşarlar. Daha az iletişim sorunları yaşarlar. Daha neşeli, daha canlı, daha mutlu olurlar. Tenlerinin rengi bile ışıl ışıl olur. Hiç seks yapan da seks yapmayan biri olur mu diyoruz? Olmaz tabii ki. O nedenle herkesin sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşama sahip olması toplumun ruh sağlığı, beden sağlığı açısından da çok önemli. Bir kere trafikteki terörün sebeplerinden biri de cinselliğin sağlıklı yaşanamaması. Sokaktaki kavgaların, aile içi şiddetin, mutsuzlukların, depresyonların ana sebeplerinden biri yine cinselliğin sağlıklı yaşanamaması. O nedenle cinsellik bir şifa kaynağı ve bu şifa kaynağından doya doya içenler, keyfini çıkaranlar bu dünyada hoş bir seda bırakıyorlar, hoş bir ömür geçiriyorlar. Ama bunu yapamayanlar, bu kaynaktan doya doya içemeyenler ise bu dünyaya gözyaşı, elem bırakıyorlar ve mutsuz bir hayatı bir kader gibi yaşıyorlar.
Şimdi cinsellik aslında hayatımızda belki de en çok ruh halimizi etkiliyor. E, psikolojik profilimizi etkiliyor. Cinselliğin kaliteli bir şekilde yaşanmamasının birkaç şöyle ruh sağlığımız üzerindeki etkilerinden bahseder misiniz?
Tabii ki mesela kadın için konuşalım. Kadın için cinsellik arzulanmak demek, romantizm demek. Arzulanan bir kadın, romantizm alan bir kadın kendini cinselliğe hazırlıyor ve akıllı erkekler bunu zaten önce verip daha sonra kadından erotizm almayı biliyorlar. Ama erkek bunları vermediğinde, kadını arzulamadığında, kadına romantik jestlerde bulunmadığında kadın kendini sorgulamaya başlıyor. Sevilmediğini, değersiz olduğunu, çirkin olduğunu düşünmeye başlıyor. Önce kendine öfkeleniyor. Çok öfkeli bir hale geliyor. Bu onda bir öfke problemi yaratıyor. Daha sonra partnerine öfkeleniyor. Bu onda bir ilişki problemi yaratıyor ve dışarıdan bakıldığında çok sinirli ve agresif biri gibi algılanıyor. Sonunda şüpheler geliştirmeye başlıyor. Partnerim beni neden arzulamıyor? Yoksa hayatında bir başkası mı var diye şüpheler geliştirmeye başlıyor. Daha sonra şüpheleri derinleşiyor. Acaba partnerimin cinsel yönelimi mi farklı? Kadınlardan değil erkeklerden mi hoşlanıyor şeklinde düşüncelere kapılıyor. Ve sonunda da depresyona giriyor. Ve depresyonda olan kadının önünde de fazla bir seçenek yok. Ya depresyonda kalacak, ya aldatacak ya da boşanacak.
Ama biz daha sağlıklı bir seçenek var. Kocanızla birlikte evlilik terapisi alın, cinsel terapi alın, bu problemleri çözün diyoruz. Gördüğünüz gibi sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşamın olmayışı kadını depresyona, aldatmaya, öfke krizlerine, öfkeli bir kadın olmayı itebiliyor. Erkek olarak bakarsak, erkek cinsel ihtiyaçlarını gideremediğinde daha öfkeli olur, daha agresif olur ve içindeki eril enerjiyi sağlıklı bir şekilde boşaltamazsa bu agresyona döner, öfkeye döner. Daha kırıcı, daha yıkıcı, daha saygısız, daha kaba bir insan olmaya başlar. Çünkü seks yapan erkek centilmendir, seks yapan erkek romantiktir, seks yapan erkek bir kere ihtiyaçlarını giderdiği için mutludur ve mutlu olan bir adam hoşgörülüdür. Yani mesela çocuğu küçük bir sehpayı devirdi diye seks yapmayan bir adam o çocuğu dövebilir, o geceyi bütün aileye kabusa çevirebilir. Ama seks yapmış bir adam çocuktur yapar deyip gülüp geçebilir. Bunu niye anlatıyorum? Hoşgörünün de, merhametin de temelinde cinsel ihtiyaçların giderilmesi yatıyor. İşte hem erkek hem kadın sağlıklı ve mutlu bir cinsel yaşam içindelerse hayatta güzel izler bırakıyorlar, hayatı da güzel yaşıyorlar.
Şimdi çok klasiktir ya, agresif birini gördüğümüzde birçoğumuz içimizden kesin seks hayatı problemli diye geçiririz. Tabii ki bu doğru bir yaklaşım değil. Kimseyi bu şekilde etiketlemek doğru değil ama sosyal yaşamda bunu özellikle az önce de ifade ettiğiniz gibi görebiliyoruz. Yani o agresif tavırların altında çoğunlukla cinsel yaşamla ilgili bir takım etkiler. Trafikte aynı şekilde. Peki kendi iç dünyasında cinselliği yeterince sağlıklı yaşamayan bireyler başka neler nelerle karşılaşıyorlar?
Bir kere mutsuz olurlar, <clears throat> mutsuz ederler, iş verimleri düşer, e, hayata karşı inançları gider e, ve motivasyonel anlamda bir işi yapmayla ilgili motivasyonlarını kaybederler. Ve daha sosyal ilişkilerde e, kendi içine kapanan, kendi içinde e, kurgular yapmaya başlayan, yani daha fazla kendi içine dönen bir bireye dönüşebilirler. Demek ki seks yapılmadığında insanlar öfkeli olur, doğru. Ama öfkenin tek sebebi demin söylediğimiz gibi seks değil, o psikiyatrik başka problemler de olabilir. Ama seks yapmayan bireyler öfke, mutsuzluk, depresyon gibi bütün psikiyatrik hastalıkları yaşayabilirler. Beden hastalıkları yaşayabilirler, migren yaşayabilirler, mide hastalıkları yaşayabilirler, vücutlarındaki ürtiker dediğimiz döküntülü hastalıklar yaşayabilirler. Çünkü bir enerji var içimizde. Biz buna eros enerjisi diyoruz ve bu enerjiyi sağlıklı bir şekilde cinsellikle boşaltamadığımızda Thanatos enerjisi dediğimiz yıkıcı enerji ortaya çıkıyor. Bu enerjiyi serbest bıraktığımızda öfke, bu enerjiyi içimizde tutmaya çalışıp bastırdığımızda depresyon ortaya çıkıyor ve bunların e, spektrumları bizi ele geçirebiliyor. O nedenle cinsel enerjinin sağlıklı bir şekilde paylaşılması, yaşanması hayatımıza anlam ve değer kattığı gibi hayatı da güzelleştiriyor.
Şimdi cinsellik tabii ki çok önemli bir ihtiyaç ve çok önemli bir paylaşım aracı. E, ve bunun ruh halimiz üzerinde çok olumlu etkileri var ama sadece cinselliği deneyimlemek de değil. Hani sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika şarkısındaki gibi bir dakikalık bir keyif de değil. Şimdi ideal, sağlıklı, keyifli ve her açıdan bize fayda sağlayacak bir cinsellikle alakalı kısacık bir zamanımız var ama genel hatlarıyla bir çerçeve çizecek olsanız neler söylerdiniz?
Bir kere sağlıklı ve mutlu bir cinsellik için kendimize iyi bakmamız lazım. Bir kere bedenin sağlıklı olması lazım, değil mi? İki, zihnimizin sağlıklı olması lazım. Üç, yaşamı cinselliğe göre kurgulamak lazım. Yani arada sırada fırsat buldukça seks yapmak değil. Bütün hayatı sekse göre kurgulamak. Yani seksin içinde olduğu bir yaşamın başka şekillerde zenginleştirilmesi demek. Artı hijyenimize dikkat etmek demek. İşte erkeksem partnerime karşı daha romantik, daha arzu dolu olmam demek. Kadınsam partnerime karşı daha erotik, daha cilveli olmam demek. Kılık demek, kıyafet demek, parfüm demek. Bütün bunlar çok önemli. Yatak odası mahremiyeti demek, yatak odamızın güzelleştirilmesi demek, cinselliği konuşmak demek, fanteziler kurmak demek, bu fantezileri oyunlara dönüştürmek demek, birbirimizi yine yeni yeniden keşfetmek demek, sağlıklı beslenmek demek, spor yapmak demek. Şimdi bütün bunların hepsi bir bütün. İşte biz bunlara cinsel wellness diyoruz. Yani bu bir yaşam felsefesi olmalı. Biz mesela <clears throat> cinselliği unuttuğumuzda aslında hayatı unutuyoruz. Ama hayatımızı cinselliğe göre yaşadığımızda çok da sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürüyoruz. Çünkü bu deminki saydıklarımın hepsi hayatın içinde olan şeyler. Ve biz bu hayatın içinde olanları cinsellikle bir arada tuttuğumuz sürece yüzümüz gülüyor. Partnerimizin de yüzü gülüyor. Çocuklarımızın da yüzü gülüyor. Toplumun da yüzü gülüyor. O nedenle sağlıklı toplum, sağlıklı aile, sağlıklı cinsel yaşam demek.
Çok güzel aslında kamu spotu niteliğinde bir cümle de geçti arada. Dediniz ki cinselliği hayatınıza göre programlamayın, hayatınızı cinselliğe göre programlayın. Bu çok önemli bir ifade. Ve e, biraz daha son olarak bunu açacak olursak videonun kapanış mesajı olarak bununla ilgili neler söylersiniz?
Şunu söyleyeyim, hayat çok yoğun ve koşturmacalı. Hepimizin çok yoğun iş hayatı var. Ama planlı seks öneriyorum ben. Özellikle belli bir rutine ulaşmış, artık akıllarına seks gelmeyen çiftler var. Onlara planlı seks öneriyorum. Mesela çarşamba, cumartesi diyorum. Çarşamba günü kadının günü olsun, cumartesi günü erkeğin günü olsun. Çarşamba günü kadın erkeğe çıkarken şunu diyebilir. Bu akşam özel bir gece, unutma. Sana akşam sürprizlerim var diyebilir ve o gecenin bütün yönetimini ve fantezinin detaylarını o kurgulayabilir. Gün içinde mesajlaşarak adamı daha aktif hale getirebilir. Adam çarşamba akşam eve gelirken Bir şeylerin olacağını bilerek gelir. Ona göre hazırlıklı olur. Aynı şeyi cumartesi günü erkek yapar. Böylece planlı seks yaptıklarında cinselliği de unutmamış olurlar. Çünkü uzun soluklu evliliklerde cinselliğin varlığını sürdürebilmesi için yenilikler, gizemler, ulaşılamazlıklar içeren fanteziler kurulmalı ve bu fanteziler paylaşılmalıdır. Ve hayatımıza seksi planlı bir şekilde de monte edebilmeliyiz. Çünkü kadınların fön meseleleri var, temizlik meseleleri var, kıl tüyü meseleleri var. İşte erkeklerin kendine göre maçları var, Fenerbahçe'nin maçı var, Türkiye'nin maçı var, Dünya Kupası maçları var. Bütün bunların arasında seks yapmaya çalışmak yerine sekse göre bir yaşam kurguladığımızda hepsine zaman yetiyor. Ama sekse göre bir yaşam kurgulamadığımız zaman sekse hiçbir şekilde zaman ve yer kalmıyor.
Tabii ki bu söylediğiniz şeyler seksi mekanik bir hale getirmek için tavsiyeler değil ama e, o keyifli e, aktiviteyi, o seksle alakalı hazzı alabilmek için de hayatımızı programlamamız kesinlikle gerekiyor.
Tabii ki programlayalım. Daha sonra programladığımızın içerisini renkli ve zevkli hale getirmek o işin ayrı bir kısmı ama öncelikle onun hayatımızda yer alması lazım. Bizim bu videoyu çekmek için bugün burada nasıl bir zaman planlaması yaptıysak, ama bu planlamayı eğlenceli bir hale getirmek ayrı, ama bugün burada olmayı seçmek ayrı. Bunun gibi işte sekse de böyle bakmak lazım.
Mesaj yerine ulaşmıştır umarım. Teşekkür ederiz hocam.